He, e, evet, e, iyi e, bakalım. Yani şimdi herhalde e, değerlendirme yapmamız gerekecek. Değerlendirmeleri yani iyi yapmamız lazım. Tabii. Çünkü bundan sonraki süreci iyi işletmemiz lazım. Doğrudur. Doğrudur. Ve işte Serdar'ın havasını tutumunu görüyorsunuz. Evet, evet, evet. evet evet, ee, evet. Yani oradaki Maalesef. hükümet şeyini de tabii iyi korumamız lazım. Evet, onu düşüneceğiz birazdan bakalım ne yani, yapabiliriz. Hani öfkeyle kalkan zararlı olsun şeyinde tabii. öyle bir şeye de düşmemek lazım. Evet, evet, evet. Ama tabii duygusallık hakim şimdi onlarda. Tabii doğrudur. Ee, istedikleri kadar tabi sezdimlemeye evet. çalışıyorlar ama evet. tabi öyle değil o hakim evet. çünkü ilk yaptığı açıklama filan mesela çok duygusaldı şimdi yaptığı açıklama daha farklı. Evet. evet. Biraz daha filene basmış gibi bir hal Doğru. var. Doğru, e, e, Şey tabi e, önce teşekkür edeyim e, çok e, büyük bir destek verdiniz Sağ Kıbrıs olun. Türk halkına. Sağolun. E, halkım adına söylüyorum bunu yani çok büyük bir destek. Çok teşekkürler. İkincisi şeyi söylemek istiyordum. Bu yani şimdi bu dünyanın Avrupa Birliği'nin Birleşmiş Milletler'in bize işte ambargoları gevşetelim, yumuşatalım falan gibi yaklaşımları bizi tatmin etmez. Biz biz çözüm istiyoruz. Sizin vurguladığınız gibi hep. Yani hedef çözümdür burada Sayın Terat bir şeye tabii çok dikkat edeceğiz. Hı -hı. Şimdi o nihai çözüm diyebileceğimiz çözüm Hı -hı. tabii bu birden gelmeyebilir. Tabii, tabii. Ha, tabii. Için şimdi bu Doğru. bir süreç başlıyor. Doğru. Şimdi biz bu başlayan süreci kendi kontrolümüzde getirmeliyiz. Tabii. Yani başkalarının Tam da bunu olabilir. söylüyorum. Tam da bunu evet. söylüyorum. Yani evet. onun için vizyonumuzu kaybetmeden, evet. yani çözüm hiç vizyonumuzu kaybetme. kaybetmeden Mesela şimdi ben nasip olursa 6 ile 8 arasında Yunanistan'a gideceğim. Ne zaman? 6 ile 8 arasında. Ha öyle mi? Çok iyi. Evet. Çok evet. iyi. Ee, ben de 27 27'si 28'inde galiba 27 28'inde e, Avrupa Parlamentosu e, savunma ve e, insan hakları komisyonuna e, referandum sonuçlarını değerlendirmek üzere davet edildim. Bunlar önemli şeydir Tabi tabi tabi. E, şimdi bak şu anda Amerika'nın e, Kuzey Kıbrıs'a uçak indirme şeyi. Evet. Düşüncesi. Güneyden Birleşmiş evet. Milletler'in temsilciliğini kapaması kararı. Hı hı. Hayır ama o başka bir şeydir ha. Yani o temsilciliğin kapanması biliyorsunuz. Şimdi, yani, yani görüşme süreci bittiği içindir. Tamam da şu var ama. Hı. Bütün bunların olmasını dünya kamuoyu <laughs> Türkiye ve Kıbrıs yani Kuzey Kıbrıs çok farklı değerlendirir. Hı hı. Lehte değerlendirir. Yani bunlar psikolojik netice itibariyle bize Tabii. Tabii. Ama şey çok Bak, güzel bir ben açıklama ben. yaptı. Duydunuz herhalde. Kofi Anna'nın mesajını Desoto aktardı. Çok nefisti. Da teşekkür Tabii. etti bize Türkiye'ye vesaire çok güzeldi. çok güzeldi. Yani süreç şu anda lehte. Evet çok lehte. Ama ben bugün orada da vurgularım dikkat ederseniz uluslar arası tecrit politikaları Kıbrıs'a karşı artık kalkmalıdır. Tabii. Bir Tabii. defa bunu bunu bir defa öncelikle bunu halletmemiz lazım. Doğru. Bir gazeteci orada peki işte ülkeler tanımaya başlarsa ne dersiniz? Ona Hı. ne denir den? şimdi o başlar bir tarafta. Yani. Hele hele yani Amerika'nın Tanıyorum demenin dışındaki her şeyi yapar hale gelmesi birçok şeyin kapısını açar zaten. Doğrudur, doğrudur. Zaten o zaman çözüme de mecbur kalır. Ruhlar. Tabii, tabii. Ondan sonra de facto durum zaten. Tabii, tabii, tabii. Zaten çözüme mecbur kalır. Çünkü evet. Türkiye'nin de Aralık'ta Avrupa Birliği ile görüşme sürecini başlatma evet. meselesiyle de bu ilişkilenir. Aralık 2004'e kadar biraz sabırlı gitmemiz lazım. Doğru, doğru. Yani o şeyi mesela devlet mevzu onlar için bir iki biz dile getirmeyelim. Neyi? getir. Neyi? Neyi? Yani bizi devlet olarak tanımanız lazım. Şudur bu. Hayır, o, o, o çok zor. Yani elde edilemeyecek onu, şeyleri şimdi atmamak lazım. İlk dile getirmeye gerek yok. Evet, evet, şimdi, evet. şimdi ilk etaptaki olayımız ambargo. Tabi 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 tabi. Ama, ama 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 tabii lütfen şeyi hiç unutmayalım. Çözümü. Bak ne diyorum. Tamam. Hiç, tamam Biliyorum. Şimdi mesela şimdi referandumu soruyorlar. Biliyorum. Bence biliyorum. hiç şimdi referandum'a bizim yeşil ışık yakmamızın anlamı ee, yok. Size bir şey söyleyeyim. Referandum eğer yapılacaksa referandumdan, bizim da yapılır. O ayrı da. Referandumdan başka yollar var. Artık referandum'a bu noktada gerek yok. Ama en sonunda e, herhangi bir çözümü ne yapsanız referandum'a söyleyecekler Hayır, o tarafta. Hiç, hiç gerek yok. Ne yapacaklar? Referandumsuz bu işi bundan sonra çözerler. Hiç referanduma gerek Nasıl yok. Nasıl çözerler? Parlamento kendisi çözer. Ha, fark et hayır ama zaten, Tabii. Şimdi bakın, Zaten referandum ise biz referanduma koyacak değiliz kabul etmeyen koyacak hayır, hayır Onlar Git yapacak gibi. da. Yani onlar da parlamentosuyla bu işi yaparlar. O noktaya bunları böyle istedikleri zaman, istedikleri gibi getirirler. Bundan hiç ha, Yani yok. şey diyorum. Bu nis anlaşmasını hatırlarsınız. İrlanda Hı. kabul etmedi. Evet. Ee, ondan sonra belli bir süre sonra tekrarlattılar onlara. Evet. Yani o bir kadar yani. eden bir şey değil. Bunlar tabi her zemin, her zaman çok çok farklı. Tabi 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 Onu şartları içerisinde değerlendirdi. Doğrudur. Kadar. Yani aynen öyle diyorum ben de. Yani referandum yapacaklarsa da onları kendi sorunu. Bizim evet. değil tabii. yani. Biz yaptık. O kadar. Evet. gereğini yaptık. Tabi Ve... tabi. Şey noktasında da bence bir numarayla fazla dolaşma. Kiminle? Yani Ha, yok, yok. İlkeyi, i̇lkeyi, koyuyorsun ortaya. Bak şimdi bana sordular bakın. bu akşam. Ha. Ben şunu söyledim dinledim, dinledim, dinledim. Ha, dinledim, dinledim. Yani o bir şeyi ama, savundu. Ama, Altta ama bakın size bir şey söyleyeyim. ile karşısına değil. Şimdi, Olay bu. şimdi benim bütün maksadım şu. Ee, bir kere Denktaş'la bu yeni diplomatik atak süreci sürdüremeyiz. Zaten Çünkü o, o vizyon orada, o orada olduğu sürece resmin ortasında ben size söyleyeyim Mehmet kimse bize rağbet etmez. Mehmet Ali Bey ben size bir şey söyleyeyim mi? <laughs> artık o bitmiştir. İşte onu diyorum ben de onu söylüyorum. Yani onun ama onu siz söylemenize gerek yok artık. Yani şu anda o muhatap olmaktan bile çıkmıştır. Evet yani onu şey e, bir almayacağız. Başka söyleyeyim şey tabii canım yani. Ya hayır yani sizin onu şey yapma söylemenize bile gerek kalmıyor. Artık. Anladım. Dünyada Söyle. o bütün itibar kaybına girdi. Nerede? Bir durgen bir defa. Doğru. Doğru. Tamamdır. Tabii. Tamamdır. Tabii. Tamamdır. Katılıyorum. Oldu. Oldu Tabii. peki. peki. Ya, sağ olasın. Kolay gelsin. Iyi, i̇yi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun.